Odunpazarı Modern Müze'ye geldik. Ama burada park yasakmış. O yüzden park edecek yer bulmamız lazım önce. Müze kapalıymış. Çok üzüldük çünkü en çok onun için gelmiştik ama yine de gezmeye devam edeceğiz. Burası da El Sanatları Çarşısı. Aslıhan El Sanatları Çarşısı da bu kadar. Burada Odunpazarı Çarşısı'nda bir kafede oturuyoruz. Niğde gazozu varmış, onu denedim. Ama Safranbolu olduğum için Safranbolu gazozunun hiçbir şeye değişmem. Burası da Arasta Çarşısı. Buranın da çiğ böreği e, meşhurmuş. Gezilecek yerleri var. Hediyelik eşyalar satılıyor. Şöyle girelim bakalım. Arasta Çarşısı'nın üstünü gezeceğim şimdi. Çünkü odaların üzerine asmalık çok güzel süsler var. Tam benlik. Dilek ağacımı görüyorum. Burası da Mor Salkım Konağı. Boş olan her yer sanat. Sokakta her yer sanata çevrilmiş. Muhteşem bir yer. Tamamen tarih. Ve yine hediyelik eşyalar var.
Nasıl?
Ebruli kolyeler. Çok inandırıcı şeyler var. Bunların yapılışı bu şekilde oluyormuş.
Kurudukça bunlar sertleşir.
Şimdi buranın da helvası meşhur olduğu için helva almaya geldik.
Onun bir de Antep fıstıklı var istiyorsanız. Ondan beş lira.
Şu an Lületaşı Galerisi'ndeyiz ve burası Eskişehir'de şu an açık olan tek yer.
Kapısına geldik. Bu arada hemen arka tarafta arabalar için otopark var. Ücretli. Korsan gemisine geldim. Ve masal şatosu da görünüyor bu arada. Çok tatlı. Fotoğraf çekmek çok tatlı yerler var. Cidden öyle. Her yerde o kadar tatlı şeyler var ki insanın her yerde fotoğraf çekilesi geliyor gerçekten. Çok büyük ki muhteşem bir park zaten. Böyle de çok güzel çiçekler var burada. Sera gibi bir şey aslında. Tam olarak bilmiyorum. Fotoğraf çekimi yerler var, uçaklar var, araba var, uzay evi var. Şimdi ben Sabancı Uzay Evi'nin önündeyim. Burada dediğim gibi az önce de uçaklar var, kafe var.
Run, run, but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Love, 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 I wanna.